Şii Hilali uğruna. İran'ın Şii nüfusun yoğun olduğu bölgelerde etkinlik kurma çabası Şii Hilali olarak tanımlanıyordu. Bu uğurda birçok can yaktı. ABD'nin Afganistan ve Irak işgallerine destek verdiğini bizzat açıklayan Tahran yönetimi, Irak işgali sonrası parçalanan mezhepsel dağılımda öncü ülke oldu. Obama dönemindeki basiretsiz politikalar sayesinde İran kadroları Irak yönetimini ele geçirdi. Trump'ın ifadesiyle Obama'nın İran'a hediye ettiği Irak artık İran'ın uydu devleti gibi hareket ediyordu. 2011 yılında başlayan Arap Baharı'ndan önce Irak'ı ele geçiren İran, birçok ülkede başlayan gösterilerin Suriye'ye sıçramasıyla danışman sıfatıyla Esad rejiminin yanında yer aldı. Lübnan'daki Hizbullah ve 20'den fazla ülkeden toplanan milislerle rejimi savunan İran, Eylül 2015'e kadar direndi. Daha sonra Rusya'yı ikna ederek hem hava gücü hem de diplomatik destek elde etti. Kısa sürede rüzgarı tersine çeviren Esad, birçok bölgeyi ele geçirerek muhalifleri İdlib'e sıkıştırdı. Belki 5 yıl önce Esad görevinden ayrılabilirdi ancak İran buna kesinlikle karşı çıktı. İran, Afganistan'da başlayan ve Irak ile zirveye ulaşan güç zehirlenmesini o kadar derin yaşadı ki Nijerya'da bile Şiileri bulup silahlandırdı. Suriye'de savaştırdığı milis gruplar arasında Afganistan, Yemen ve Irak'tan binlerce militan bulunuyordu. Birçok çalışmaya göre İran, 11 ülkedeki milis gruplarını ve hareketleri finanse ediyordu. Harcanan paranın 8 milyar doları aştığı belirtiliyor. Bu grupların en büyüğü, İran'ın IŞİD sonrası Irak'ta oluşturduğu Haşdi Şabi milis gücüydü. Bu yapı dünyadaki birçok ordudan daha büyüktü. 238 bin kişi. Türkiye'ye karşı her fırsatta bu milisleri öne süren İran, 2011'den sonra Suriye'de PKK'nın kolu olan YPG ile anlaştı. Kendi topraklarında faaliyet yürüten örgütün İran kolu PJAK ile ateşkes gerçekleştirdi. Amaç Türkiye sınırındaki faaliyetlerdi. Türkiye'yi örgütle oyalamak isteyen İran, başta Kasım Süleymani olmak üzere birçok liderini kaybedip ekonomik sorunlarla boğuşmaya başlayınca işler değişti. Türkiye'yi ve hatta Orta Doğu'yu her yandan Şii Hilali ile kuşatmaya çalışan İran, birçok ülkede kan kaybederken Suriye'deki gelişmelerin gidişatına göre Irak'taki mutlak gücünü de kaybedecek gibi görünüyor.